Hoş geldiniz. 2021 yılı Devlet Parasız Yatılılık Bursluluk Sınavı. 6. sınıf Fen Bilgisi soruları. 25 soru. Bu sorulardan bir sunum hazırlayıp sizlerin hizmetine sundum. Umarım faydalı olur. İlk 3 soruda sizinle beraber biraz soru çözeyim diyorum. Sonra kalan soruları da konsepti tanıtmak için buradayım şu anda. Kalan soruları da sizler için 10 saniye bir süre veriyorum. Bu 10 saniye videoyu durdurmak için sana tanınan bir süre aslında. Çünkü böylece kafana göre okuyup kafana göre çözebilirsin. Çözümünü bulduktan sonra da devama tıklayıp cevabı görmen için sana bir 5 saniye daha vermiş olacağım. Şimdi çözmeye başlayalım. Birkaç soru beraber çözelim. Sonra devamını sana bırakayım. Yapısında metaller olup diyor. Yüzeyleri katı halde olan gezegenlere karasal gezegenler denir. Ben karasal diyorum. <clears throat> Evet, bu karasal gezegenler öncelikle hangileri? Ezberlemesi çok kolay. Güneşe en yakın olan 4 tanesi karasal gezegen oluyor. Diğerleri de uzakta olanlar da gaz gezegenler oluyor. Neden karasal diyorlar? Çünkü bunların karası var. <laughs> Evet, bunların toprağı var. Karası var yani. Bunlar katı haldeler ve dışlarında da atmosferleri var. Yani zaten biz boşuna Mars'ta falan yaşam aramıyoruz. Çünkü orada toprak var sonuçta. Toprağın olmadığı yerde insan yaşayamaz ya hani. İyi kötü de bir şeyi var. Bir de şeyin olması lazım değil mi? Atmosferinin olması lazım. Atmosfer olmazsa sabah 7'de 180 derece sıcaklık olur. Her neyse. Onu bilim kurgu filmlerinden biliyorsunuz. Şimdi buna göre diyor aşağıdaki gezegenlerden hangisi Güneş sistemindeki bir iç gezegendir? Hangisi karasaldır diye soruyor. Yani içler dışlar. İlk 4 tanesi iç oluyor. İşte sonrakiler de dış oluyor. Burada ilk 4'ün arasında yer alan yani Merkür, Venüs, Mars ve Dünya hangileri var burada? Sadece Dünya yer alıyor. Dünya karasal bir gezegendir. Ötekiler gaz gezegeni uşaklar. Ah, değilmiş. Güneşin çevresinde Mars ve Jüpiter arasında belirli yörüngede dolanan çeşitli büyüklük ve şekildeki kaya ve metal parçaları. Bu bir tanım sorusu ve cevap asteroidler. Evet, zaman zaman ziyaret ediyorlar. Asteroid kelimesinin anlamı. 6. sınıf için kolay bir soru açıkçası. Bu bir 4. sınıf sorusu uşaklar. Yani bunu siz yapın diyeceğim ama. Dünya güneş etrafında dolanırken ayda şekildeki gibi dünya etrafında kesikli çizgilerle gösterilen yörünge üzerinde dolanımına devam eder. Evet, uzaydaki her şey döndüğü gibi ay da dönüyor.
Bu dolanım esnasında diyor ay görünen noktaların hangisinde iken dünyadan bakılırsa bir güneş tutulması olur. Şimdi güneş tutulması olması için zaten ayın güneş ile dünya arasında olması lazım. Buna uygun olan tek nokta K noktası zaten. K noktasında ay varken dünyadaki bazı insanlar için güneş tutulması gerçekleşir. Hepsi için değil. Neden hepsi için olmadığını zaten resimden anlayabilirsin. Ve size başarılar diliyorum. 10 saniyeniz başladı. Sınav başladı.